Şimdi kola içerisinde beklettiğimiz, yirmi dört saat beklettiğimiz yumurtaya diş macunuyla müdahale ediyoruz. Evet, tut orayı. Ya fırçala abi. Fırçala fırçala fırçala. Yukarı aşağı. Oo. Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Hop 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 hop.
Evet, beyazladı. Demek ki kola dişlerimizi sarartıyor. Diş macunu da beyazlatıyor.
İki dakikalık şey bir gün verdik.
Biz hangi renk yumurta kullandık Rüzgar?
Beyaz mıydı? Beyaz ya, beyaz mı?
Beyaz yumurta kullandık, değil mi?
Ha. Bari iyice temizleyelim.
Temizle.
A. Sür.
Evet, bir silelim.
Parmaklarımı şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi beyazladı. Söyle şimdi deneyimiz.
Başarıyla sonuçlandı.
Tebrik ediyorum. Yeni deneylerde görüşmek üzere.
Umarım. Hadi bay bay.